Herkese tekrardan merhabalar. Bugün yaklaşık 8 ay önce BİM'den 999 liraya aldığım SGS Plus marka 20 volt darbeli matkabın incelemesini yapacağım. Ağustos 2023'te almışım BİM'den 999 liraya. Bugün baktığımda da 1699 liraya Avansas'ta aynı cihazın çift akülü hali satılıyor. Benim o zaman alma sebebim fiyat olarak gerçekten iyi olmasıydı. Aynı zamanda 20 voltluk bir cihaz olmasıydı. İnternetten baktığım zaman o zamanlarda 550-600 liralar civarına darbeli matkaplar internette bulunabiliyordu. Fakat o cihazlar hem markasızdı hem de yani her ne kadar 58 volt, 88 volt vesaire denmesine rağmen 12 voltluk cihazlardı. O yüzden ben öyle bir şey almaktansa en azından nispeten bilindik bir markanın 20 voltluk bir cihazını almayı tercih ettim. Kutu içeriğimizde matkabın kendisi var. Şöyle gördüğünüz gibi iki tarafı da yıldız olan bir ucumuz var. 20 volt 1.5 amper tek akümüz var. Şöyle bir kemere takma aparatımız var. Bu cihaza direkt monte olarak geldi. Onun dışında bir şarj aletimiz var. Taşıma çantamız var. Kullanım kılavuzumuz var. Ve ben BİM'den aldığım için BİM'den aldığım fiş var. Taşıma çantasına geldiğimiz zaman taşıma çantası çok kaliteli değil açıkçası. Zaten gördüğünüz gibi burası mesela biraz çökmüş. Buralar hep yumuşak plastik. O da çöktü. Köşeler de yumuşak plastik. Bu demektir ki fazla darbe sönümleme yapamayacaktır. Kutuyu doldurduğumuzda bu şekilde gözüküyor. Aslına bakarsanız fena değil. Fakat şöyle bir dezavantajımız var. Gördüğünüz gibi bu alanda bir plastik çıkıntı var. Bu da demektir ki matkabı aküyle birlikte kutunun içine koyamıyoruz. Ayırmamız gerekiyor. Matkabın kendisine gelecek olursak önce ağırlık testiyle başlayalım. 1280 gram toplam ağırlığı geldi. Yalnızca aküyü ölçtüğümüzde de 355 gram geldi. Yani matkabımızın 920 gram gibi bir ağırlığı var. Yalnızca karşılaştırmak ve bir perspektif oluşturmak için Makita matkabımı da ölçtüm ağırlığını. 2281 gram geldi toplam ağırlığı. Akünün kendisi de 634 gram geldi. Akünün daha ağır olması normal çünkü bu aküde 10 pil var. Bizim SGS'nin aküsünde 5 pil var. Fakat bu demektir ki bizim SGS matkabımız 920 gram gibi bir ağırlığa sahipken bu Makita matkap 1600 gram civarında bir ağırlığa sahip. Ki normaldir çünkü aynı klasmanda değiller zaten. Darbeli bir matkap. Şöyle test edebiliriz. Bu şekilde elime doğru yaptığı itkiyi ben hissedebiliyorum. Sesinden de anlaşılıyordur zaten. Matkabımızın mandreni onluk ve plastik. Mandrenin metal olmaması benim için bir sorun değil. Çünkü zaten bu fiyat aralığında metal mandren bulmak çok zor. Malzeme kalitesine bakarsak açıkçası fiyatı için hiç fena değil. Buralarda plastik ve kauçuk kullanılmış. Ele oturuşu vesairesi güzel. Yani öyle bir değişik ses vesaire gelmiyor. Şu dönüş yönünü ayarladığımız tetiğimizin hissiyatı güzel. Tork zincirimiz var. Tork zincirimizin hissiyatı güzel fakat biraz sert dönüyor ve biraz çok ses çıkartıyor.
Burada mod ayarımız var. İşte vidalama, delme ve darbeli olarak. Aynı şekilde iki vitesli bir ürün. O yüzden buradan 1 ve 2'yi seçebiliyoruz. Kömürlü bir ürün. Şu şekilde görebiliyoruz zaten. Çıkan kıvılcımı gördük. Bu kıvılcım bir sorun veya arıza göstergesi değildir. Yalnızca kömürlü motorun çalışma prensibi budur. O kıvılcımları görmeniz normaldir. Ürünün üst kısmında ufak bir mıknatıslı yer var. Buraya istediğiniz ucu koyabilirsiniz. Güzel bir detay olmuş. Hoşuma gitti. Malzeme kalitesi olarak beğenmediğim tek nokta, aküyü çıkarttığımız zaman gördüğünüz gibi burada iki tane kablo gözüküyor. Bu kablolar LED ışığımıza gidiyor. Onun için yapmışlar. Işık demişken tetikten ayarlı ışığımız var. Tetiğe bastığımız zaman yanıyor, bıraktığımız zaman sönüyor. Bataryamız dediğim gibi 20 volt 1,5 amper. Ben bu pilin içini açtım. 5 tane 18650 pilimizi gördüm. Aynı şekilde seri olarak bağlı olduklarını da gördüm. Şarj aletimiz de bu şekilde laptop şarj aleti gibi yapmışlar. DC adaptörlü yapmışlar. Normal şartlarda bilindik markaların akü şarj cihazları bu şekilde oluyor. Şarj aletinin arkasına baktığımız zaman çıkışının 21 volt 1,5 amper olduğunu görüyoruz. Vidalama ve delme performansına gelmeden önce size cihazın teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum biraz. Tork değeri olarak 35 Nm verilmiş. Bu değer fena değil. Benim gördüğüm giriş seviyesi darbeli matkaplarda 30 ila 45 Nm arasında tork değerleri var. Yüksüz haldeki devir sayısı olarak ise düşük devirli viteste 400, yüksek devirli viteste ise 1500 devir dakika olarak verilmiş. Videonun önceki kısımlarında da söylediğim gibi bu iki vitesli bir matkap. Normal şartlarda çift vitesli matkapların ilk vitesinde düşük devir yüksek tork, ikinci vitesinde ise yüksek devir düşük tork olur. Bu cihazda tam tersini yapmışlar. Kullanım kılavuzunda da biraz açıklamışlar ama çok net olarak ikinci vitesteki devrin daha düşük, torkun daha yüksek olacağını söylememişler. Bu aslına bakarsanız ev kullanımı için çok mantıklı bir şey değil. Bununla birlikte de vidalama ve delme performansına artık geçebiliriz. Maalesef darbe fonksiyonunu test edemeyeceğim çünkü yaşadığım yerde fazla beton yok. Yani delebileceğim fazla bir yer yok. O yüzden testlerimizin büyük bir kısmını ahşaba yapacağım. İlk yaptığım test yuvası olan vidaya ufak bir vidalama ve sökme oldu. Zaten bu çok basit bir test. Herhangi bir matkapın veya akülü vidalamanın normal şartlarda yani rahatça yapabilmesi gereken bir test. Ki öyle de oldu. Hiç sorun yaşamadan ben bu sökme takma işini yapabildim. İki viteste de rahatça bu işi yapabildim. Bu dediğim gibi önemli bir test değil çünkü daha önce testini yaptığım 3.6 voltluk Aprilla marka ufak şarjlı vidalama da bunu rahatça yapabiliyor.
Devam edersek yuvası olmayan bir ahşaba vida atmayı denedim. Bunda da herhangi bir sorun yaşamadım. İki viteste de, yani devir düşükken de yüksekken de rahatça vidalama işini yapabildim. Sökme işini de yapabildim. Bu da gayet normaldi. Sonuncu testimize geldiğimizde de onluk bir mandren kullanarak ahşaba delik açmayı denedim. Bunu önce yüksek devir düşük torklu olan viteste denedim. Yani birinci viteste denedim. Ki dediğim gibi ev kullanımında o viteste kalacaktır. Birinci viteste kalacaktır bu cihaz. O yüzden unutulabilir. O yüzden denemek istedim. Ve tam düşündüğüm gibi oldu. Cihazın torku yetmedi. Ve kendini kapattı, durdurdu. Birkaç defa daha bastım tetiğe. Yine bir şey değişmedi. Ondan sonra tabii ikinci vites aldım. Yüksek torklu vites aldım. Ve rahatça delme işlemini gerçekleştirebildim. Yani açık söylemek gerekirse bu viteslerin ters olması çok iyi bir dizayn olmamış. Aslında bakarsanız birinci vitesin düşük devir yüksek tork olması lazım. Bu şekilde çünkü yapacağınız işlerin çok büyük bir kısmını birinci viteste yapacaksınız. Yani ilginç olmuş ama yapacak bir şey yok. Onun dışında genel olarak ev kullanımı için gayet güzel bir matkap. Gücü yeterli. Yani onluk bir mandrenle ahşabı delebildim. İşte herhangi bir vidalamada herhangi bir sorun yaşamadım. Mandrende ufak tefek yalpa var ama darbeli matkaplarda zaten yalpa olur bir miktar. O yüzden kabul edilebilir diye düşünüyorum şahsen. Videoda da görüyorsunuz zaten yalpayı. Onun dışında hafif olması çok büyük bir avantaj. Yani aküsüyle birlikte yaklaşık 1280 grama geliyor. 1280 gram rahatça taşıyabileceğiniz, her yere götürebileceğiniz, yani merdiven arasında veya işte dar bir alanda çalışırken boyutunun da küçük olması size büyük bir avantaj sağlayacaktır. Uzun ömürlülüğü konusunda bir şey söyleyemem tabii. Yani 8 aydır kullanıyorum ama yani fazla kullanmadım diyeyim. Yani mesela bir gün kullanıyorum, o bir gün boyunca kullanıyorum diyeyim. Sonra işte bir hafta yatıyor diyeyim tekrar. Ondan sonra bir sonraki hafta tekrar kullanıyorum. Böyle bir kullanımda herhangi bir sorun yaşamadım. Ama uzun ömürlülüğü konusunda yani bundan 3-5 sene sonra ne olur? Her gün kullanılırsa profesyonel kullanımda ne olur bilmiyorum. Bunlar çok profesyonel makineler değil. Bir de profesyonel bir Çatı terim değildir. Yani her profesyonel, yani profesyonelliğin de farklı dalları var. Yani şimdi bir tesisatçı örnek veriyorum farklı kullanıyordur. Ama bir alçıpan ustası vesaire onlar farklı şekilde cihazlarını kullanıyor olabilirler. O yüzden profesyonelliğin de farklı alanları vardır. Her cihazın kendi kullanım alanı vardır. Bu cihazda yani arada sırada evde kullanmak için veya işte evde yani daha sıklıkla kullanmak için güzel bir cihaz bence. Alternatiflerine göre yani ben 1700 liraya markalı hiçbir darbeli matkap bulamadım akülü. Markasızlardan da dediğim gibi yani aslına bakarsanız bu fiyatlara 1700 liralar civarına 20 voltluk işte 5 pilli markasız cihazlar da var. Onlar da denenebilir açıkçası ama ben şahsen elimde yok. O yüzden deneyemiyorum. Ama yani örnek veriyorum bu cihaz 1700 lira, o cihazlar 1400 liraysa aradaki garanti farkını da biraz hesaba katmak gerekecektir. Dediğim gibi ben bunu yani 8 ayda garantiye göndermedim ama en azından bir garantisi var. Nispeten daha bilindik bir firma. O yüzden arada öyle bir fark da var. Ona da dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum. Sonuç olarak beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa lütfen yazın. İyi günler diliyorum.